Herkese merhabalar, İlave TV'ye hoş geldiniz. Bugün Sivas Şarkışla'dayız. Bugün vatandaşlarımıza Cumhur İttifakı'ndan memnun musunuz diye soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave TV Sivas'ta, İlave TV sizleri seviyor. AKP ile MHP'nin ülke yönetiminden memnun musunuz? Sıkıntı var mı hiç?
Dünyada sıkıntı var hani. Bunlarda sıkıntı olsa ne olacak ki yani? Tabii ki var, var olmaz olur mu?
En büyük sıkıntı ne abi?
Görüyorsun ortalığı, hayat pahalılığı. Başka ne olabilir ki?
Evet.
Mazot çıkmış anasının dinine, sebzeler çıkmış, o halde daha ne var ya?
Evet abi. Nasıl düşer? Nasıl mani olurlar?
Abi buna düşeceğini ben ihtimal vermiyorum.
Düşmez mi? Ya olmuş 200 lira diyor.
Ya gelene kadar oho, arabalara binemiyoruz ki. Arabalara binemiyoruz ha.
Ne olacak peki abi? Böyle gider mi?
Ne olacak? Ne yapıyorsun ya? Nasıl olacak? Tabii ki böyle gidecek. Hangi hükümet gelmiş de bunu geri çekmiş? Hangisi düşürmüş? Ha bundan sonraki gelecek daha mı iyi olacak? Daha kötü olacak. Dünya batmış.
Daha iyi olursa?
Yok canım, ihtimal vermiyorum.
Hadi ya olursa?
Dedi Nasrettin Hoca'nın dedi ya olursa öyle mi diyorsun? İnşallah ama ben ne zannetmiyorum.
Ya tutarsa? Daha böyle zeki, bilgili, donanımlı insanlar yönetirse?
Kardeş sana şunu söyleyeyim bak.
Liyakatlı.
Ben MHP'liyim.
Eyvallah.
MHP'nin başındayken CHP'nin başındaki olduğu müddetçe bu adam düşmez.
Vallahi.
Düşmediği müddetçe bu bizi sikilmeye mahkumuz. Bunu kabul edin artık.
Yani Bahçeli ile Kılıçdaroğlu olduğu sürece
Tabii canım. Ya çekin işte bak. Bu zamana kadar bir sürü oylamaya geldi değil mi? Ne kadar yol alabildiler? Hiç alamadılar. Ya çekil hiç olmazsa partiyi batırıyorsun. Partinin önünü tıkama. Belki CHP'de olsun, MHP'de olsun diğer partilerde belki adam gibi adamlar var.
işte onu diyoruz.
Belki onlar belki biraz yönetsin ya. Nedir yani bu başımıza geldi? Hani ölünceye kadar böyle bir dünya mı var böyle ya?
Koltukta gidiyorlar.
Valla ben Avrupa'da yaşıyorum, benim için umurumda değil.
Yarın seçim olsa kime oy verirsin?
Ben kime hiçbirine vermeyeceğim.
Vallahi.
Valla vermeyeceğim. Ne vereceğim ben? Kime vereyim söyle bana sen.
Bilmem.
Valla bana
Mansur Yavaş aday olursa
bilmiyorum işte, düşünmem lazım. Yani o güne geldim miydi bir analiz edecek artık.
bir bakacağız.
Tabii canım.
Eyvallah. Sağ ol abi.
O da hangi kanal sizin?
İlave TV.
İnşallah görüşürüz. Hadi Allah'a emanet olun.
Yani sıkıntı illaki var. Yani bunu inkar edemeyiz.
En büyük sıkıntı ne?
En büyük sıkıntı şu an ekonomik sıkıntılar bence.
Nasıl geçer? Çare nedir?
Valla benim açımdan çaresi biraz uzun sürer. Çare zor olur.
Üretim mi? Ana temeli.
Evet, evet. Yani bir
Neden elimizi ayağımızı çektik üretimden?
özelleşti büyük şirketler bence.
<clears throat>
O yüzden kaynaklandı.
Tarım.
Tarımda da gerekli desteği çiftçimize veremedi.
Girdiler de çok yüksek oldu. İlaçtır, tohumdur, mazottur.
Evet.
Bunlar düşerse
Aynen öyle.
Sıkıntı.
Ya ölüp de dirilen var mı düşecek diye bir dava var mı Allah aşkına? Bırak kendinizi avutmayalım ya.
Düşmez mi?
Çıkmış aşağı iner mi kardeşim Allah aşkına ya?
Gibi bir olay.
Türkiye gibi bir yerde buğdayı şunu burada dışarıdan alıyorsa bizim ayıbımız bu işte. Ver mazotu indir aşağıya. Ki millet bir şeyler yapsın ya. Aa, şu şarkıda mesela. Çevre köylerde adamlar her şeyi bırakmışlar ya.
Her yer tarla.
Her tarafta bomboş ya. Ha, gidiyor şuradan buradan ne getiriyor ya?
Aslında üretim alanı bayağı geniş ama çiftçi gereken desteği bulamadı ilk zamanlarda. Şu anda da devletin verdiği destek çok cüzi miktarda zaten.
Bir depo mazot parası değil.
Buğday 7 lira olduktan sonra zaten bir destek verse de temel üretici kısmı için bir şey değişmiyor.
Çare ne?
Öyle Suriyelileri
Ne yapacağız?
Çiftçi için mi, genel toplum için mi?
Genel toplum için, ekonominin düzelmesi için.
Ya zaten tabandan düzelmesi lazım ilk başta. Üretici gerekli
Tabandan mı, tavandan mı?
tavanı değiştiremiyor zaten, tavan sabit olduğu için.
Değiştiremez mi halk?
Yok.
Niye?
Taban önce kendini biraz bilinçlendirirse hem üreticisi hem tüketicisi, ondan sonra belki tavanı değiştirebilir.
Evet. Değişir mi hükümet? Bir kan değişikliği lazım mı sizce ülke için?
Ya değişiklik gerekli ama zor gibi gözüküyor yani.
Neden?
Vallahi ne diyeyim bilemedim. Bilinçsizlik mi artık?
Büyük ihtimal seçime de gidemeyiz zaten.
Niye canım?
Ya süreçler sıkıntılı ilerliyor bizim ülkede.
Gider gider. Yarın seçim olsa siz kime oy verirsiniz?
Bugün ben mi? Şu an kimseye vermem yani.
Ben de bilmiyorum yani.
Belki
Şu an kime oy vereceğimi bilemiyorum.
En son kime verdin?
Bizim ilk seçimimiz olacak bu. İlk oy.
benimki de aynı olacak ama versem yani şu gün olsa belki Ümit Özdağ olabilir.
İlk oy.
Düşünceliyim valla, ben karar veremedim.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
aslında
Sağ olun.
Eyvallah. Biz teşekkür ederim.
yenilere verelim. Yenilere artık.
Yani durum zaten ortada abi, görüyorsun. Adam Almanya'da ya da işte yurt dışında Avrupa ülkesinde herhangi birinde yani çöp temizliyor, tuvalet temizliyor, oraya buraya geliyor. Ama buradaki parası değerli olduğu için, buraya gelince parası değerli olduğu için en kral arabaya biniyor burada, en kral eve biniyor. Yani evde oturuyor. Buranın halkıysa abi görüyorsun millet perişan yani. Yiyecek yani başka yapacak bir şey yok.
Parkta oturuyor diyor.
Şuradan en kötü bir kafeye git. Ya bir menü söyle işte, herhangi bir içecek söyle. Minimum 200 lira, 300 lira. Yani bu hiç kimse memnun değil. Sadece memnun olan işte 55 yaş üzeri, 60 yaş üzeri, o da işte tek tük. Hani memnun olan anlamıyorum adamlar.
Çare ne?
Çare abi yani yenisini aramak, başka hiçbir şey değil.
Değişim mi?
Değişim. Yani en azından bu işte AK Parti 20 yıldır burada. Bir de 5 yıldır başka birini deneyelim. Hani herhangi bir parti tutmuyorum ben. Hiç parti tutmuyorum.
Sen hangisine oy verirsin yarın seçim olsa?
A, B, C. Yarın seçim olsa hiç düşünmedim abi ya. <laughs> Daha çünkü seçime daha var yani ileride. Şimdi bir de şöyle bir şey var.
Şurada 10 ay var canım.
10 ay var. Belki AK Parti 10 ay içinde çok daha değişik bir şeyler yapacak. O da belli değil. Onu bekliyoruz.
Ne yapacak? Doları 50 lira mı yapacak?
Eğer yaptı yaptı. Yok yani ya, yapar, tek onu yapar. Başka bir şey yapamaz. Çünkü umudumuz kalmadı bizim. Umudumuz kalmadı yani. Ya askeri personel olacaksın.
Yani bak kardeş, Avrupa'da da aynı sistem sana.
Buyur dayı.
Abi benim yarıdan çoğu benim sülalem Avrupa'da. Adamlar buraya Porsche'la geliyor, Maserati'yle geliyor. Ben burada 4 tane jantını alamıyorum. Bak ben 21 yaşındayım, üniversite bitirdim. Adamların bindiği arabanın jantını alamıyorum ben.
Araba o oradaki o binen adamların çoğunun alttaki araba kiralık, bir ay biniyorlar.
Vallahi abi ben ruhsatını gördüm ya, doğrusu.
Ya bırak sen
<laughs> Vallahi sen haklısın dayı.
Eyvallah.
Bura gibi değil. Onlar zaten sana veriyorlar kullanma kağıdını, ruhsatını veriyorlar. Ha bak o burada gelin bak.
Yok ruhsat adamın üstü.
Bak bak ben de Avrupa'da. Çoğu bu Almanya'dayım.
Hangi ülkedesin? Şu an kaç tane evin var?
Ya neyi var bu yok neyse Allah'a çok şükür.
Bak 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 benim babam 30 yıldır emekçi, bir tane evi yok. Senin kaç tane evin var?
Bir tane de benim var diyelim artık, ne diyelim.
Telefonu çıkar, telefonu çıkar.
Telefonu çıkar.
Telefonu çıkar.
Allah ha.
Ha, bak.
Kardeş bak yanlış anlamam.
Diyorum ya bize telefonu çıkarın diye.
He? Şöyle.
Telefonu çıkar. Yok izliyorum senin TV'yi, biliyorum yani.
Adam diyor ki Türkiye'de para yok, Türkiye'de para çok. Neden yok? Ben bunu 800 liraya al dedim kullanayım. Adam diyor ki para yok cebinde 10 milyon lira telefon kullanıyor. Gel bunun içinde çık.
Ya bak sen telefonu bizim başımıza kalkıyorsun, biz de senin başına arabaya kalkıyor, evi kalkıyor.
Valla benim alttaki Fiorino başka yok.
Hepimiz bir. Bak diyorum diye boş ver. Burada kaç tane evin var? Dürüst ol. Dürüst ol.
Burada iki tane var ya, fazla yok.
Bak benim yok. Niye? Farkımız ne? Sen üniversite okudun mu?
Çünkü Almanya.
İsim ne yapsın?
Cemal.
Üniversite okudun mu Cemal abi?
Ben tekli yerim.
Bak ben üniversite okudum abi. Şu an iş bulamıyorum. Normalde ben kaymakamlıkta memur olarak çalışacağım.
Kardeş.
Şu an iş bulamıyorum. Bak üniversite okudum ben.
Avrupa'da da öyle canlıydım. Bak o eski Almanya bitti.
Ya abi o zaman buraya niye gelmiyorsun?
Niye gelmiyor işte?
Düzenimiz var değil mi? Bak düzenimiz var değil mi?
Gelmiyor deme. Ya gelmiyor deme. Adamın çoluğu çocuğu oraya almış şimdi bize.
Düzen var.
Nasıl gelecek? Ne yapacak?
Ya niye gelemezsin abi?
Buraya gelse ne yapacak? Çobanlık mı yapacak?
Oradaki emekli misin?
Diyor ki orada geçinemiyorsa diyor niye gelmiyor diyor.
Ya kardeş, şimdi eski sistem bitti.
Sen de biliyorsun burada daha kötü de işte yediremiyorsunuz.
Ya hayır, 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 hayır.
<laughs> Böyle abi böyle.
Şimdi bana bak, Türkiye'de var ya başlara şey yapma, ben bunu desteklemiyorum. Şu şarkıda bir bakayım 4 kişi kendi kafasına göre iş yapıyor. Neden? Ha anlaşıyorlar, 4 kişi var. Bunu bu fiyatı vereceği dedim bitiyorlar. Adı Avrupa'da yapamıyor. Avrupa'da ne yapıyor adam? Sigara dahi eski sigara bitene kadar zam veremiyor.
İşte güzel değil mi?
Denetleme yoktu. Belediyeniz ne yapıyor?
Güzel değil.
Burada bak bak.
Tamam evet bak güzel.
Şu arabaları kodutturmayın var. Niye kodutturuyorsun?
Güzel evet bak biz zaten aynısını diyoruz seninle. Ben de diyorum ki istiyorum burada düzen olsun, düzen yok.
Baştan değil. Bizler kendimizi eleştirmemiz lazım.
Ya tamam biz de onu diyor abi, anladın mı yani? Şimdi sen araba trafik falan önemli değil burada. Şimdi sizin orada bir düzen var, bizim burada hiçbir şey yok.
Sana şunu söyleyeyim kardeşim. Ben 18 yaşında mesleği bitirdim, işe başladım da 20 sene güneştedir göremedim ben.
Bak sana şöyle bir şey söyleyeyim Cemal abi.
Güneş göremedim.
Bak tamam ben sana bir şey söyleyeyim.
Niye?
Neden? Ben eşek gibi çalışıyordum. Maraton hayatı var.
Ya onu <laughs> geç abi.
Burada da çalışıyorlar canım.
Doğrudur.
Abi bak saat maraton hayat.
Okey mi oynuyorlar?
Bak şimdi şöyle, hayır. Benim işçi ihtiyacım vardı. Burada adama diyorum ki gel gidelim çalışak diyor. Adam diyor ki ya bu sıcakta çalışırım. Ama biz sıcak falan diye cenazemiz dahi olsa gidip eşek gibi çalışıyoruz. Adam havaya göre çalışıyor.
Sistem var.
Sistem. Eğer biz Avrupa'da çalıştığımız, biz burada çalışsak aç kalmayız babam.
Abi burada çalışanlar çalışmıyor mu onu mu demek istiyor? Ya niye çalışmasın abi, iş yok. Ben çalışmak istiyorum da iş yok.
Vallahi baba ben sana bir şey söyleyeceğim.
Sana şunu söyleyeyim bak. Şu an bekle bir dakika bak ben sana söyleyeyim.
Uzatmayalım. Ben yeri geldi fabrikada çalıştım, kamyon sürdüm, otobüs sürdüm, pal taksisi dahi kullandım. Çalışan adam hiçbir yerde aç kalmaz.
Bunu ben
Haklısın abi ya. Ne yani şimdi
Adam üniversite bitirmiş.
ben sabaha
Kamyon mu sürsün?
kadar fabrikada çalışıyordum. Akşama kadar otobüs kullanıyordum, kamyon kullanıyordum, paltası kullanıyordum. Neden? Kimseye muhtaç olmayayım diyerekten.
abi biz de onu diyor.
Ya Almanya'da var.
Sizin orada iş var, bizim burada iş yok.
Almanya'da da var. Kahvede bekler ya iş yok. Lan iş yok işte, iş olana git.
Tamam. Şurada sen burada olsan nerede çalışın?
Vallahi ben burada olsaydım belki var ya, ben şu kafamla burada olmuş olsaydım bundan 4 katı daha fazla olurdum yani. Adam al 4 tane hayvan.
Abi gözünü seveyim. Yok ya. <laughs> Vallahi yani. 4.
Yerlerde yatıyor bak para kazanmak için.
Nerede yatıyor?
Aha yerde yatıyorum git bak yatağım üstünde, arabanın üstünde.
Sen Avrupa'da bana bak.
Vallahi billahi kazanç sağlayamıyorum.
Dinle dinle, kurban oldum.
Geçen sene, evvelki sene bundan iyiydi. 2 ay sonra biz de gidiyoruz da.
Ya ben kötü demiyorum, iyi demiyorum ha. İyi demiyorum, dinle dinle.
Amca. Amca.
Avrupa'da gezsen adamları gör. Bakma sen buraya gelince bir takım elbise altında bir arabayla orada öyle yaşıyoruz zannetmeyin.
Vallahi dayı bura ben sana bir şey diyeyim mi?
Ha, gelsin benim yanımda konuşsunlar.
Bura bitik bitik.
Adamların çoğuları burada. Ben de
Vallahi bitik diyorum.
Memnun değil misin?
evde ne de bu karımızdaki bokumuzu görüyor amına.
Abi neyinden memnun olayım baksana ya.
Ne doğru mu?
10 gün oldu dışarıdayım, yerde yatıyorum ya. Bak ha arabada kavun abi bak bak bak.
Bakma
Kavun arabası.
Aha bundan beraberiz ya. He?
adam geçen hafta
10 gündür yatıyor kazanç yok. Geçen sene, evvelki sene, ondan önceki sene iyiydi. Dinime Rabbime diyorum yerlerde yatarak para kazanıyor. Boş boş.
En son kime oy verdin?
He?
En son kime oy verdin?
Ya biz buna vermedik abi. Biz Hataylıyım ben. Bak Hatay'dan buraya gelmişim ta.
Yarın seçim olsa?
Hataylıyız. Abi CHP'ye veririk biz ya. Ha biz oldu bitti CHP'ye veririk abi ya. Biz bu hükümete oy vermek baba lan.
Eyvallah. Çok sağ olun.
Vallahi vermek.
Çok teşekkür ederim.
Biz ne yapacağız abi? Biz
Abi sana soralım. Gel. Şu anda memnun musun?
Ben memnunum kardeşim.
Nasıl gidişat?
İyi, bana göre iyi.
Gel şöyle gölgeye gel. Gölgeye gel.
Ben memnunum.
Sıkıntı var mı?
Yok.
Hiç mi yok ya?
Şimdi Avrupa'yı adam doğru söylüyor. Avrupa buradan daha kötü. Türkiye yine iyi.
Nasıl kötü abi Avrupa?
Kötü. Ben Avrupa'da da kaldım. Benim sülalem hep Avrupa'da.
Avrupa'nın nesi kötü?
Her şey kötü.
Mesela?
Şu anda.
Mesela abi.
Ya her şey pahalı. 1 liraya, 1 liraya aldığını 5 euroya alıyor şimdi.
Ya abi yok öyle bir şey ya.
Öyle bir şey var.
1 liraya aldı, 1.20 oldu.
Benim hayır öyle değil.
Evet evet.
Benim sülalem olduğu gibi hep Avrupa'da. Viyana'da kalıyorlar.
Evet.
Bunlar yalan mı söylüyor benim kız kardeşim, kardeşlerim?
Sen borç para isteme diye söylüyorlardır.
Alakası yok. Çok da destekleri var bana.
Vallahi Allah daha çok versin inşallah.
Tabii. Amin, amin.
Ama orası batık değil bilmiş ol.
Öyle batık.
Abi adamın sadece Mercedes fabrikası bizim tüm ihracatımız kadar zaten. Nasıl batık olsun?
Ben batık diyorum. Öyle biliyorum çünkü.
Yok yanlış biliyorum abi.
Yok yanlış bilmiyorum.
Eyvallah.
Doğru. Eyvallah.
Teşekkür ederiz. Sağ ol. Şu andaki yönetimden, Cumhur İttifakı'ndan memnun musunuz?
Vallahi hiç memnun değilim.
Gidişat nasıl?
Ben 20 23-24 senedir Şarkışla'da yaşıyorum. Ben doğru düzgün bir yol olduğunu görmedim burada. Hep AK Parti, sürekli de AK Parti burada baştadır. Doğru düzgün bir yolumuz yok. Bu yol hiçbir şey yapmadı.
Bir şey yapmadı mı?
Bu yol yapılalı daha kaç ay oldu? 6 ay oldu. 6 ayda bu yol böyle batar mı?
Batmaz çünkü altyapı yok. Bir altyapı yapak dediler. Bundan önce Büyük Birlik Partisi vardı. Onun yaptığı bütün yolların da içine ettiler. Ne kadar iyi şey varsa her şeyin içine etti bu AK Parti. Geldiğinden beri böyleler.
Genel nasıl? Ekonomidir.
Hiç iyi değil abi. Hiç iyi değil.
Sıkıntı var mı?
Markete gidiyorsun. Dün ben markete girdim. BİM en ucuz yer BİM diyorlar. 450 lira tuttu. İki poşet. Nasıl edeceğiz? Bir un olmuş 100 lira. 5 kiloluk un olur mu 100 lira 10 kiloluk un? Böyle yaşanmaz abi bu. Olmuyor yani.
Çare ne?
Çare değişecek.
Yarın seçim olsa kime verirsin?
Vallahi ben Mansur Yavaş aday olursa ona veririm.
Cumhurbaşkanı.
Sürekli ben CHP'ye verdim de Mansur Yavaş aday olursa ona veririm.
Eyvallah.
Yani onun dışında da kimseye vermem çünkü bunlar hak etmiyor. Hakkımız varsa da haram olsun abi, ben açıkça söyleyeyim. Ne kadar hakkım varsa haram olsun.
Eyvallah. Çok
Bu Almanya'dan gelip de burada buranın hali hatırı çok iyi, buradakiler yaşıyor diyenlerin hepsi de yüzlerine söyleyeyim gelsinler. Orada alıyorlar 3000-4000 euro maaşı, buraya gelip paşa gibi geçiniyorlar. Oraya gidince de Türkiye çok iyi. Tabii canım, orada parayı bozdur buraya gel. Sen burada çalış bana bir yıl boyunca, oraya gidip tatil yapabiliyor musun? Yapabilin mi? Yapamam. Ben yüzlerine söylerim, ben arkadan konuşmayı sevmem ben.
eyvallah. Eyvallah.
Geçinemiyoruz yani. Bak 25-26 yaşındayım, lise mezunuyum, iş bulamıyorum. Niye? Çünkü fabrika yok. 35-40 bin nüfusluk Şarkışla'da fabrika olmazsa ben de geçinemem abi. Adam bana diyor ki gel çobanlık yap. Ben 15 sene boşuna mı okudum? Liseyi, üniversiteyi ben boşuna mı okuyayım 15 sene? Yazık değil mi benim verdiğim paralara? Yazık işte abi.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Geçin, önemli değil abi, sağ olasın.
Sağ olun. Efendim, Cumhur İttifakı'nın yönetiminden memnun muyuz? Bir sıkıntı var mı şu anda?
Genelinde memnunuz. Tabii ki şeyleri vardır ayrı, olumsuz yönleri de var tabii ama
En büyük olumsuz yön nedir? Mülteciler mi? Ekonomi mi?
ikisi de var. En başta mülteciler gelmekte tabii. Mülteci sorunu çok büyük. Yani 5-6 çarşıda da bayağı var.
Şarkışla'da bayağı var.
Türkiye genelinde zaten 5-6 milyon civarında mülteci var. Onlara giden paraya yazık. Yani onları bizim kendi garibanımıza, fakirimize dağıtsa bize daha iyi olur. Biz öyle düşünüyoruz ama mülteci sorunu gerçekten çok büyük. Ekonomiye de en büyük katkısı zarar veren onlardır bence.
Çare?
Çare onları göndermek. Mültecileri göndermek.
Sayın Cumhurbaşkanı göndermeyeceğiz dedi.
Vallahi o gönderecek bir şekilde. Kendi başına bela olacak.
Peki yarın bir seçim olsa kime oy verirsiniz?
Ben yine Cumhur İttifakı'na veririm.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Ülkeyi çok güzel yönetiyor. Allah işlerini güçlerini rast getirsin. Dağlar kadar memnunuz. Bundan daha iyi hükümet olmaz.
Sıkıntı var mı?
Hayır hayır.
Hiçbir sıkıntı yok.
Onlar hep iftira, söylenti.
Mazot 25-30 lira oldu.
Ben inan olsun.
Yağ 200 lira oldu diyorlar. Et 180 lira.
Vallahi şimdi beyefendi pahalılık var da marketlerde gidin bakın para vermek için sırada bekliyoruz.
Neden bu pahalılık abi? Adam mecburiyetten alıyor ama yağ abi.
Nasıl?
Almasın yağ.
Ya Hükümet mi pahalandırıyor?
Kim?
Ya vatandaş.
Vatandaşı yüzünden mi?
Tabii canım.
Benzin?
Marketçi veya üreten pahalandırıyor.
Benzin?
O dünyada öyle. Pahalı genelde.
Genel olarak öyle.
Dünya
Ama biz en pahalısını kullanıyoruz abi. Niye?
<laughs> Sen savaşıyorsun beyefendi kaç yıldan beri. Bu ülke 40 yıllar, 50 yıldan beri savaş içerisinde.
Evet. Ne 50 yıl abi? Daha eskileri de var.
Daha eskiyi saymıyorum ben.
Biz tarihimiz boyunca hep savaştık.
Ben saymıyorum. Evet.
Eyvallah.
Yani başka bir hükümet olsaydı çoktan gitmişti. Türkiye bölünmüştü.
Vallahi.
Tabii.
Eyvallah abi. Çok teşekkür ederim.
Ben böyle düşünüyorum. Kendi görüşüm.
Ben Avrupa'da kalıyorum. Şahsen ben memnunum. Ama burayı bilemem.
Sen abi?
Evet, ondan daha iyisini bulabilir miyiz?
Nasıl? Sıkıntı var mı abi peki?
Ne sıkıntısı olacak? Hiçbir sıkıntı yok.
Pahalılık falan.
Hiçbir şey yok.
Mülteci sıkıntısı.
Mülteciler gidiyor zaten, Suriyeliler gidiyor.
Göndereceğiz mi?
Gidecek tabii canım, evleri yapılsın gidecekler. Burayı bekleyecek halleri yok ya.
Yani.
Yani.
Eyvallah. Abi sence nasıl gidişat?
Elinden gelen düğün bayram ya.
Evet. İyi mi kötü mü?
Çoğunluk ne diyorsa o.
Çoğunluk ne diyor?
Sen daha iyi bilin.
Pek memnun çıkmıyor. Pahalılık var diyorlar.
Bizden aynen ne olacak?
Mazottur, yağdır.
Allah varsa maaş verdi. İlave etti. Bir sürü para verdi. 2-3 bin lira, 4 bin lira, 5 bin lira maaş arttırdı.
Kiralar çok yüksek diyorlar.
E ya neyse tamam yeter artık.
Eyvallah. Abi sen ne düşünüyorsun? Memnun musun?
Kardeşim pahalılık olmazsa çok güzel. Ama pahalılık milleti biraz yıpratıyor işte bu.
Etkiliyor mu abi?
Etkilemez olur mu canım pahalılık?
Emekli misin?
Emekli öğretmenim ben. Ben diğer türlü memnunum fakat pahalılık yıpratıyor. Bunu kabul etmek lazım. Yani bunun imicimi yok.
Evet.
Yıpratıyor.
Nasıl düzelir? Nasıl iner fiyatlar?
Vallahi şimdi bu artık devletin çalışmasına bağlı. Yönetime bağlı. Bir şeyler yapmaları lazım.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Evet, hayırlı günler.
Sağ olun. Nasıl gidişat? İyi mi ekonomi?
İyi. Allah'a şükür iyi.
Sıkıntı var mı?
Yok, öyle bir şey yok.
Hiçbir sıkıntı yok mu?
Yok yok, hiçbir şey yok.
Emekli misin?
Emekliyim.
Ne kadar maaş alıyorsun?
Maaşımı, yaşlık aylığımı kestiler.
Niye?
Biraz Danimarka'da çalıştım, Avrupa'da.
Hı?
Oradan alıyorsun diye buradan kestiler. Ben 700 lira para alıyorum ayda.
Yetiyor mu?
Yetmiyor.
Sıkıntı yok ama.
Yok.
Çok şükür.
Ama benim paramı Suriyelilere verdiler.
Niye?
Ye verdi. Benim aylığım yaşlı 87 yaşındayım ben.
Allah uzun ömür versin.
Yani 87 yani bu sene gidip geliyorum. Yaşlık aylığımı kesmeselerdi bana yetiyordu.
Neyse.
Ne?
İnşallah alırsın.
Hayırlısı Allah'tan.
İnşallah. Eyvallah, sağ olun.
Hadi. Bir de türkü söyleyeyim.
Teşekkür Söyle hadi.
Güzelliğin pan etmez. Güzelliğin pan etmez. Şu bendeki aşk olmasa eğlenecek yer bulamam. Gönlümdeki köşk olmasa. Hem okurdu hem yazardı. Hem okurdu hem yazardı. Bu düğünü kim çözerdi? Koyun kuzuyla gezerdi. Fikir başta baş olmasa.
Ağzına sağlık amcacığım. Çok teşekkür ederiz.
Kaleden indim düze. <clears throat> Siz de gelesiniz bize. Selam olsun hepinize. Gidiyorum gündüz gece.
Eyvallah, ağzına yüreğine sağlık.
Hadi sen de sağ olun, var olun.
Sağ olasın. AKP ve MHP'nin yönetiminden memnun muyuz? Sıkıntı var mı?
Ben memnunum kardeşim çünkü bu yönetimden ben çok çok memnunum. Ben 40 sene önce, 40 sene sonraya gidiyorum ben. Benimle beraber buraya gelen kişiler, ben yoksulluk yüzünden Avrupa'ya gittim ben. Yurt dışına gittim.
Ha, sen yurt dışında mı yaşıyorsun?
Yurt dışında yaşıyorum. Şimdi Tayyip geldikten sonra Türkiye tamamıyla değişti. O benimle beraber burada işçilik yapan, amelelik yapan insanlar hepsi şimdi emekli. Benden daha rahatlar. Daha böylesi devlette, böylesi yönetime daha ben ne diyeyim arkadaş ya. Bu kadar.
Eyvallah, sağ olun.
Bu kadar.